Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaj malzemelerimi tanıtacağım. Burada böyle bir ojem var.
Yorumlara bak.
Burada Matay'ın bir ojesi var. Kuli'nin bir ojesi var. Burada kiremit rengi gibi bir ojem var. Burada gri renkli simli bir ojem var. Burada renk değiştiren, sıcakta açık renk, soğukta koyu renk olan bir ojem var. Burada Rhapsody'nin bir pembe ojesi var. Burada Paint'in bir pembe renk ojesi var. Burada iki tane papatyalı krem var. Yüzüme sürmek için. Cildime sürmek için. Burada yine Kuli'nin bir ojesi var. Burada da Kuli'nin. Burada bir acı oje var. Burada bir dudak nemlendiricisi var. Burada da bir lip balm var. Burada bir kar krem var. Bakın ışıklı.
Atatürk Sümela okumakta.
Burada bir parfümüm var, deodorant. Burada Monalı bir parfümüm var. Burada iki tane daha ojem var. Defacto'dan. Burada da ojelerim var. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.